Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok istenilen bir video ile karşınızdayız. Bana herkes DM'den mesaj atıyor. Dedikleri şey, kedimizin, köpeğimizin dişlerini nasıl fırçalayacağız? Gösterir misiniz? Bununla ilgili bir YouTube videosu gelir mi?
Hadi bakalım. İşte geldi.
Nasıl fırçalar? İşte geldi.
Şimdi nasıl fırçalarızdan önce fırçalamaya kedimizi köpeğimizi nasıl alıştırırız? Benim burada bir kendi çalışmam var. Çalışmam diyeyim öyle.
Kendi makalesi var hocam.
Öyle bir şey değil tabii, resmi değil ama yani hayvanların eğitimleriyle ilgili az çok biraz bilgi sahibiyim. Yani daha önceden bununla ilgili de üniversitede bir ufak eğitimimiz olmuştu, eğitim almıştık. Hani hep hayvanlara aynı gün aynı saatte yapılan davranışlar daha çabuk alışkanlık kazandırıyor onlara. Bu ufaklıkların eğer diş fırçalama alışkanlığı kazandıracaksak hızlı bir şekilde nasıl öğretiriz onu anlatacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Aslı hocamla yer değiştirip size bununla ilgili ufak şeylerimi anlatıyorum. Öncelikle köpeğimize ya da kedimize günün hangi saati fırçalama yapacağız bunu belirlememiz gerekiyor. Mesela sabah işe çıkarken olabilir, işten dönünce olabilir, akşam yemeğinizi yedikten sonra olabilir. Hep mesela atıyorum akşam saat 9'da. Öncelikle ufaklıkların böyle dişine yukarıdan dışarıdan masaj yapıyoruz yanaklarına. Bunu 1,5-2 dakika boyunca yapıyoruz. Aferin falan diye böyle güzelce severek tabii coşkulu bir şekilde böyle ses tonuyla severek yapıyoruz. Güzelce buralara masaj yaptım, buralara masaj yaptım, şu tarafa masaj yaptım. Çok güzel buna alıştı. Sonrasında küçük bir ödül maması veriyorum.
Hemen
Bitti. Hemen ardından aynen. Yani sevme olayımız bittiği anda 3 saniye içinde hemen veriyoruz ve coşkulu bir şekilde seviyoruz. Aferin oğluma, aferin kızıma falan diye. Yine ertesi gün aynı şeyler devam ediyor. Bir hafta boyunca buna devam ediyoruz. Sonra bir sonraki haftaki aşama yavaştan böyle diş etlerine masaj ve parmağımızda gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Bu sefer diş etlerine masaj. Bu zaten çok hoşlarına gidecek bir şey. Çok hoşlarına gidiyor. Dişlerine ve diş etlerine hafif hafif böyle arkalara da bakın, parmağım gidiyor şu anda. Gayet güzel bir şekilde ovalıyorum. Bunu yine 1,5-2 dakika, 1 dakika bu tarafa, 1 dakika bu tarafa yaptım. Güzelce alttaki dişlerinin yanaklarına da yapıyorum. Bakın gayet güzel duruyor. Bu çocuk bu arada sokak köpeği. Hatay'dan gelmişti. Sahiplenilmeye de hazır bir köpek. Böyle bu kadar tatlı bir köpek. Düşün, bu bile izin veriyorsa evde sizin canavarlar kesin izin verir. Ama bunu işte alıştırılması lazım. Bunları da hallettikten sonra diş etlerine masaj, dişlerine masaj. Bir hafta boyunca da bunu hallettik. Sonrasında hemen ödül mamamızı da verdik. Artık 3. hafta fırçalama tekniklerimize geçebiliriz. Yine boş bir fırçayla ya da böyle parmağa takılan lastik fırçalar var. Parmağa takılan file fırçalar var şu şekilde, dental finger denen. Yani ben en çok kullanılmasını pratik bulduğum bu arada. Ondan tercih ediyorum. Bizimkileri ara ara onunla fırçalıyoruz. Yine böyle parmağınıza takıp olabilir. Yavaş yavaş bu sefer dişlere masaja başlıyoruz. Üzerine hafif bir ödül maması ya da jel böyle ödül mamaları oluyor. Onlardan sürülebilir. Sonrasında bununla göstereceğim. İlk aşamada bununla göstereyim mesela. Bu da diğer beyaz olana benzer zaten. Onun için tekrar sürmeyin. Bakın yavaş yavaş böyle sürüyorum. Elim gitti. Arkadan şuradan yanağı açtım. Biraz buralara sürdüm. Bakın. Görüyor musunuz? Çok tatlış bir şekilde duruyor. Biraz bu tarafları ve bu çocuğun ilk defa fırçalanması dişlerinin.
Gariban olduğu için.
Yani şu an daha önceden bunu alıştırdınız, siz eğittiniz de o yüzden böyle gösteriyorsunuz rahat rahat demeyin. Bakın şimdi hemen buranın sokaktan aldık, dişini fırçalıyoruz.
Sokaktan aldık, dişini fırçalıyoruz işte arkadaşlar.
Daha ne yapayım yani? Daha ne kadar aksiyon gösterebilirim? Bakın bunu da bu şekilde hop. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin sana. Aferin küçük tilkiye. Küçük bir tilki gibi adeta. Sonrasında diğer fırçamızı gösterelim aslanım. Bir de onu verin.
Bu büyük bir fırça. Bence bu çok zor. Ben çok zorlanıyorum onda.
Bunların tüyleri yumuşak, tamam çok güzel ama birazcık uzun. Belki ondan dolayı rahatsız edici olabilir.
Evet.
Bunun uçlarını da evde böyle bir makasla düzgün kesebileceğinize inanıyorsanız düzgün bir şekilde kesebilirsiniz. Şunun gibi şöyle kısaltılabilir mesela.
Evet.
Bunun uzunluğu daha iyi ama işte alan olarak da daha dar.
O daha iyi. Onlar çok küçük. O
Şimdi bunu da hemen gösteriyorum. Yine hafifçe böyle yanaklardan severek başladım. Ondan sonra yavaş yavaş fırçamızı soktum içeriye. Fıt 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 fıt. Duyuyor musunuz sesi?
Peki hocam ileri geri hareketler mi yapmaları lazım? Aşağıdan yukarıya mı?
İkisini de yapmaları gerekiyor. Hatta dairesel hareketler daha iyi olur. Çünkü diş etlerinin arasında kalan bir şeyler varsa böyle yavaş yavaş şu şekilde dairesel hareketlerle onları çıkarabilirsiniz.
Evet. Evet, bundan biraz rahatsız oluyor arkadaşlar.
Evet. Ama bu ilk defa olmasına rağmen bu kadar rahatsız oluyor.
Çünkü biraz
Yoksa rutinde hep yaptığınız zaman sonrasında da ödül maması verdiğiniz zaman zaten ikinci haftadan sonra şu fırçaya geçme aşamasında gelip böyle o saatte önünüzde oturup bekleyecek.
bekleyecek.
Hadi dişlerime bir şeyler dokundur da ödül maması ver gibisinden bekleyecek. Durumumuz böyle. Birazcık salya artışımız oldu. Şimdi fırçadan dolayı o şey oldu. Yemek yeme hissiyatı uyandırdı.
Midesi bulandı.
Sonrasında ne yapıyoruz hocam? Bu da yine aynı şekilde. Bunun kullanımı da çok kolay. Şimdi bunu şu elimle göstereyim. İşaret parmağıma takıyorum.
Peki diş macunu olayını söylemediniz. Bunlar da diş macunu.
Diş macunu söyleriz. Kullanılır. Hepsinde kullanılır.
Evet.
Parmak fırçamızda bunu da bu şekilde ağzını hemen bir anda kaçıp da yutmasın diye burada koruma emniyet şeyi de var. Lastiği de var. Onunla beraber yine bu şekilde severken severken bir yandan da dişlerini temizlemiş oluyoruz. Diş fırçalamadaki önemli aşama ne? Böyle sadece spreyler, antiseptik spreyler de tek başına işine yaramıyor. Çünkü dişin üzerinde bir biyofilm tabakası oluşuyor. Böyle kirli tabaklarda ya da su tabaklarında görürsünüz bazen kedinizin, köpeğinizin da tabanında böyle hafiften mukusumsu böyle bir tabaka olur ve onu böyle elinizle kazıdığınız zaman kahverengi bir leke çıkar.
Yapış yapış.
Bu bir biyofilm tabakasıdır. Bakterilerin oluşturduğu bir tabakadır. Yani bunu siz dışarıdan su püskürterek ya da fıs fıs sıkarak hiçbir şekilde kaldıramazsınız. Ancak bunu mekanik bir şekilde hafif hafif böyle pamuktur, diş fırçasıdır, bu tarz malzemelerle uzaklaştırmanız gerekecek. O yüzden onlara da diş fırçalarını kullanıyoruz ve dişin daha uzun süre parlak ve pürüzsüz kalması için de diş macunları var. Diş macunu olarak ne kullanıyoruz, ne sıklıkla kullanabiliriz?
Şöyle arkadaşlar, Atakan Hoca'nın anlattığı sistemde yaptınız. Önce yanak, sonra iç, sonra fırçalama. Benim önerim bir haftada fırçalama, boş fırçalama yaptıktan sonra macuna geçmeniz. Çünkü macunun tadı ve macunun hissiyatı bir anda hayvanı irite edebilir. Biraz böyle alıştırdıktan sonra yapmakta fayda var. Bunun için de bir sürü marka var Türkiye'de. Ben bir markayı çok seviyorum ama tabii burada telaffuz edemeyeceğim adını. Ama veteriner hekimlerinize danışarak marka tercihi de yapabilirsiniz. Sizin için önemli olan şey içerisinde diş macunlarının florür isimli maddenin olmaması. Yani kendi diş macunlarımızla fırçalayamayız. Çünkü kedi ve köpeklerde bu madde ne yazık ki toksik.
Zararlar veriyor. Evet.
Evet. Ve uzun süre biriktiğinde vücutta başka şeylere sebep oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci de biliyorsunuz onların diş macunları et aromalı, tavuk aromalı vesaire, karaciğer aroması gibi aromalar var ki sevebilsinler diye. O yüzden kendi diş macununuzu kullanırsanız zaten asla bu şeyden hoşlanmayacak.
Tadı da hoşuna gitmeyecektir.
Deli gibi köpürmeye başlayacak. Baştan şey yapmış olacak.
Zararlı zaten.
Yani hayvan bir daha yaptırmayacak bu histen dolayı. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım ve günde en güzeli aynı bizde olduğu gibi 2 defa dişleri fırçalamak, sabah ve akşam. Ve ardından da hemen küçük bir dişlere yapışmayacak ödül maması verebilirsiniz. Bu çok önemli bir nokta aslına bakarsanız. Çünkü periodontal hastalıklardan korumanın en önemli yolu bu.
Fırçalamazsanız hiçbir şey yapamayız. Operasyonlardan sonra, operasyonlardan önce her zaman bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Bir de macunlarda dikkat etmemiz gereken bir özellik yenilebilirliği, işte bu tadı falan aroması biraz daha kedilerin köpeklerin hoşuna gitsin diye içine glikoz şurubu katılan ürünler olabiliyor. Glikoz şurubu da biliyorsunuz zararlı, bu çocukların metabolizmalarına zarar veriyor. O yüzden glikoz şurubu içermeyen ürünler kullanılması gerekiyor. Bazı kalitesiz ürünlerde görüyorum çünkü malt paslarda da oluyor, diğer diş macunlarında da oluyor. Bu glikoz şurubunu yüksek miktarda kullanıyorlar. Bu da ilerleyen zamanlarda yani anlık olarak kısa süreli belki çok ciddi bir etkisini görmezsiniz ama yaşlandığı zaman o büyük bir sıkıntı doğuracak sizin için. Gidiyor muyuz? Sıkıldın mı? Arkadaşlar bu haftaki videomuz böyleydi. Daha fazla tutup sıkmayalım sizi. Bu ufaklık da sıkıldı. Yavaştan biz kaçıyoruz. Yine merak ettiğiniz, soracağınız bir şeyler varsa bize yorumlar kısmında bildirebilirsiniz. Instagram'dan bizi takip edip oradan yazabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.